Ve neticede Resul-i Ekrem geri döneceğiz, senesine geleceğiz. İşte tam bu sırada bu ayetler iniyor. Hudeybiye anlaşması yapılıyor. Allahu Teala bu anlaşmayı fetih olarak isimlendiriyor. Diyor ki inna fatahna leke fathan mubina. Biz sana apaçık bir fetih verdik. Allah Allah. Aslında yani Mekke-i Mükerreme giremediler. Geri dönüyorlar. Hudeybiye anlaşması yapıldı. Anlaşma zahirinde bakıldığı zaman sanki Müslümanlara zıt gibi, karşı gibi. Neden? Çünkü Müslüman olanları yanlarına alamıyorlar. Müslümanlıktan çıkanları geri isteyemiyorlar. Hüküm böyle yani. Fakat savaş duruyor. Savaş yapılmayacak. Hudeybiye anlaşmasında Resul-i Ekrem'e ikram edilen fetih neydi? Allah Subhanahu ve Teala birincisi Bey'atur Rizvan'la orada biat edildiler ya, Mekkeli müşriklere öyle bir korku saldı ki onları anlaşmak mecburiyetinde hissettirdi. Gelip onlar Resul-i Ekrem'le anlaşma durumuna geldiler. Anlaştılar, peygamberin yanındakilerin heybetini gördüler. Korktular. Kalbe korku saldın mı gerisi kolay zaten. Allah'ın izniyle. Korku geldi onların kalbine. Bu anlaşma yapıldıktan sonra da o zamana kadar Mekkeli müşrikler Müslümanlara çok zıttılar. Hiç aralarına karışmıyorlardı onun için. Bu anlaşmayla diyor aralarına karıştılar. Nasıl olsa anlaşmamız var diyerekten. Aralarına karıştıkları zaman da Müslümanlığın öyle güzel bir din olduğunu anladılar. Gördüler yani eskiden böyleydi. Onlar bizim düşmanımız, biz onlarla düşmanız. Biz onların yanına gitmeyiz, onlar bizim yanımıza gelmesin. Böyleydiler. Anlaşma olana kadar. Onun için İslam'ın güzelliğini göremiyorlardı. Müslümanların güzelliğini göremiyorlardı. Hudeybiye anlaşması olunca birbirlerine bir karıştılar. İslam'ın güzelliğini gördüler. Ondan önce Müslüman olanlardan daha çok kişi Müslüman oldu Hudeybiye anlaşmasından sonra. Bir manevi fetih Allah yani Resul-i Ekrem'e kılıçsız bir şekilde binlerce insanın Müslüman olmasıyla fetih nasip eyledi yani. Celle Celaluhu. Ve Hudeybiye anlaşmasıyla o cepheyi sağlam bir şekilde kapattıkları için diğer cephelerde çok zaferler kazandılar. Hayber zaferi kazanıldı o zaman yani. Ve yine bu dönemde Efendimiz'e bir sure inmişti, Rum suresi. İlk ayetleri Faris, Rum'a galip gelmişti. Faris biliyorsunuz ateşe tapan mecusilerdi onlar. Persler. Rumlar ise Hristiyan, Allah'a tapanlardı. Allah'a tapanların tabii ateşe tapanların karşısında yenilmesi Müslümanları üzer. Çünkü onlar Allah'a tapıyorlar yani. Ne kadar Müslüman olmasalar bile Allah'a inanıyorlar. Üzülmüştü Müslümanlar. Mekkeli müşrikler de dalga geçmişti. Bak ateşe tapanlar, bizim gibi puta tapanlar galip geldi Allah'a tapanlara karşı. İşte o zaman ayetler indi. Ayette de Rabbimiz çok kısa bir zamanda, 10 senenin altında bir zamanda galip gelecekler.
Diye müjde verdi Rum suresinde. Elif, La, Mim, gulibetir Rum. Rum mağlup oldu. Fi bid'i sinin. Küsür az bir seneler sonra direkt. Ve az bir seneler sonra tam işte bu Hudeybiye Anlaşması olduktan sonra Rum Pers'e karşı galip geldi. Resul-i Ekrem'in bu mucizesi de ortaya çıktı. Herkes tarafından peygamberliği teyit olmuş oldu yani. Efendimiz haber verdi, verdiği haber gibi de oldu yani. İşte 2 sene bu. Yani Hudeybiye Anlaşması'nın sürdüğü zaten 2 sene. Burada tek zıt olan ne var? Ters gözüken yani. Müslüman olanlar Mekke'de Medine'ye geldiği zaman Efendimiz onları geri göndermek zorunda kalıyor. Bu niyeydi, bunun hikmeti niyeydi diye alimlerimiz araştırmışlar. Diyorlar ki Mekke-i Mükerreme'de Müslüman kalması lazımdı. Çünkü Kabe-i Muazzama hep tavaf edilmesi lazım Müslümanlar tarafından. Bu anlaşmanın bu şartı buna hizmet ediyordu aslında. Müslümanlar tarafından dininden çıkanlar gittiği zaman geri istemiyor. Zaten niye isteyelim ki? İslam'ın güzelliğini <laughs> anlayamamış gitmiş. Gitmişse gitmiş ya. Ne yapalım ki yani? Bu şartlar tamamen harikaydı yani aslında.